Merhaba, bugün gölge boksuyla yumruklardan kaçışınızı geliştirecek bir çalışma önerisinde bulunacağız. Daha önce yumruklardan kaçışınızı geliştirmekle ilgili videolarımız vardı. Onlara ulaşmak için kanaldaki Kendini Korumayı Öğren video oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Bu çalışmada gölge boksu yaparak yumruklardan daha hızlı hem zamanlama hem teknik açısından nasıl çalışacağınızı göreceksiniz. Bu bireysel olarak yapacağınız bir çalışma. Daha sonra da hem bir arkadaşınızla hem de antrenman maçı şeklinde yapacağınız birçok yumruklardan kaçış çalışması önereceğiz. Hem onlardan hem de spor, savaş sanatları, kilo verme ve sağlıklı yaşamla ilgili yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olabilir veya sosyal medya kanallarından bizi AD Kickboxing yazarak ulaşıp takip edebilirsiniz. Bu çalışma için hiçbir ekipmana ihtiyacınız yok. Öncesinde biraz ısınmış olmanız yeterli olacak. Çalışma 7 rounddan oluşacak. Aktif bekleme kısmındayken normalde vuruşlar da yapabilirsiniz ama şu an amacınız kaçışı geliştirmek olduğu için sadece defans teknikleriyle dans edip komutu bekleyeceksiniz. Round aralarında biraz yürüyebilirsiniz, dans edebilirsiniz, squat yapabilirsiniz, duvara yaslanıp squat'ta bekleyebilirsiniz, şınav çekebilirsiniz, plankte bekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Araya istediğiniz kadar atıştırmalık koyabilirsiniz. 7 roundluk bu çalışma size iyi bir kardiyo çalışması da olacak ve yoğun terleyecek, sıvı kaybedeceksiniz. Bu nedenle round aralarında dilerseniz su içebilirsiniz. Videoyu kısa tutmak adına biz her roundu sadece 1 dakika yapacağız. Ama siz dilerseniz bunu 2 veya 3 dakika yapabilirsiniz. Veya 1. rounddan 7. rounda kadar bir kez yapıp başa dönüp bir kez daha, bir kez daha yapabilirsiniz. Bu da 3'er dakikalık roundlarla 21 dakikalık sıkı bir çalışma olacak. İlk çalışmamızda direk veya kroşe geldiğinde her ikisi için de fark etmez, geriye doğru kaçacağız. Kafayı geriye alacağız. Direk için biraz uzun, kroşe için biraz daha kısa bir kaçış yapabilirsiniz. Üç şekilde geriye kaçıyorduk. Bir, doğrudan kafayı alıyorduk kroşe veya direğe. İkincisine bir adımla alıyorduk. Üçüncüsüne tamamen alıyorduk. Yavaş yavaş dans edeceksiniz ve sesi duyduğunuzda çıkıp pam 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 boks yapacaksınız. Bloklar, bloklar, sesi duydunuz, çıktık. Eller yukarıda, bloklar, eller yukarıda, eller yukarıda, bloklar, bloklar, bloklar ve çıktık. 1, 2, 3, 4. Güzel. Oyna, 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 bloklar, eller kapalı, iç bloklar, dış bloklar ve bam, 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 bam. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Hareket et, hareket et. Evet, şimdi çık. 1, 2, 3. Güzel.
Oyna, oyna, oyna. Açı değiştir. Açı değiştir. Oyna. Şimdi kaç. Hop. 1, 2, 3, 4. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Oyna. Bloklar, iç bloklar, dış bloklar, orta bloklar, kavallı bloklar. Kaçtık ve girdik içeri. Güzel. Devam, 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 devam. Blok, blok, blok. Kaç ve gir içeri. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Kaç ve gir içeri. Devam, devam. Oyna, oyna. Kapan, kapan, kapan. Evet. Bloklar al. Şimdi çık ve gir içeri. İkinci çalışmada karna yumruk çıktığımızda, bu tekme de olabilir ama bugün amacımız yumruklar. 45'e veya geriye çıkacağız. Ya 45'e veya geriye doğru çıkacağız. Yavaş yavaş dans. Vuruş geldi. Çıktım. Devamında giriyorum. Hareket halindeyim. Bloklar, bloklar. 45, pam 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 ve gireceğim. Oyna, oyna, oyna. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Güzel. Hazır. Oyna, oyna, oyna. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Güzel. Oyna, oyna. Oyna. Bloklar al, bloklar al, bloklar al. Kapan. Evet. Şimdi yumruk geldi. Hop. 1, 2, 3, 4. Güzel. Oyna. Blok al. Kapan. Evet. Oyna. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Gardlar kapalı. Bloklar, iç bloklar, dış bloklar. Şimdi. Evet. 1, 2, 3, 4. Oyna, oyna, oyna. Haduket çık ve gir içeri. Devam. Oyna, oyna. Şimdi. Hop, bam, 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 bam. Güzel. Kapalı, blok. Oyna, oyna, oyna. Karşıdasın. Evet, şimdi çıktık. 1, 2, 3, 4. Yeniden. Oyna, oyna. Şimdi çıktık. 1, 2, 3, 4. Oyna, oyna, oyna. Blok al, blok al. Kaçışlar hazır. Şimdi. Hop, bam, bam, bam. Şimdiki çalışmada yumruk geldiğinde aşağı doğru ineceğiz. Geldi, tak aşağı. MMA'de bunu düşürmek için kullanıyoruz ama boks için yaptığımızdan eğileceğiz. Buradan gövdeye veya yukarıya çıkacağız. Hareket halindeyiz. Komutu duyduğunuzda eğildik, pam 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 ve içeri gireceğiz. Evet, bloklar, bloklar, iç dış bloklar, hareket halindesin. Geriye doğru git, öne doğru gel, yana doğru dön. Hareket et ve şimdi hop, bam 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 bam. Evet, oyna. Hareket et, hareket et, bloklar al. Eller yukarıda, kapan, iç bloklar, dış bloklar. Şimdi hop, bam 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 bam. Evet. Aşağıdan sonra arada yukarıya doğru çıkın. Evet. Oyna, oyna, oyna. Bloklar al. Bloklar al, bloklar al. Şimdi hop. Güzel. Hazır, blok, blok, blok. Hareket et, hareket et. Dön biraz daha. Evet. Şimdi hop. 1, 2, 3. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Şimdi hop, bam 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 bam. Önce aşağı, sonra ataklar. Oyna, evet. Şimdi.
Güzel. Daha hareket et, hareket et. Oyna, oyna. Şimdi. 1, 2, 3, 4. Güzel. Daha hızlı hareket et, hareket et. Blok, blok. Şimdi. Bam, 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 bam. Güzel. Devamında eli tam çekiyoruz. Oyna, oyna. Şimdi. Bam, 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 bam. Evet. Hazır. Blok, blok. Şimdi. 3, 4. Güzel. Oyna, oyna. Şimdiki çalışmamızda gelen direkt yumruğa karşı yana doğru kaçış yapacağız. Yumruk geldim, bam. Geldim, kaçış. İstediğiniz tarafa doğru yapabilirsiniz. Hareket halindesiniz. Benim komutumla birlikte kaçış devamında box box hareket edeceğiz. Bloklar bloklar, ses geldiğinde kaçış ve içeri gireceğiz. Oyna, oyna, oyna. Hareket et, bloklar al, çene içeride. Oyna, evet, blok blok, bakışlar karşıda, dirsekler kapalı. Şimdi. Bam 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 bam. Evet. Oyna, oyna. Evet, evet, evet. Geldi yumruk. Hop. 1, 2, 3, 4. Yana doğru kaçış. Evet, hareket et, hareket et. Geldi yumruk ve gir içeri. Yeniden, evet. Geldi yumruk. 1, 2, 3, 4. Evet. Yeniden Ferhat bana doğru. Evet. Geldi yumruk. 1, 2, 3, 4. Evet. Hareket et. Hareket et. Evet Sinem. Up. 1, 2, 3, 4. Bir daha. Up. 1, 2, 3, 4. Oyna, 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 oyna. Şimdi. 1, 2, 3, 4. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Bloklar al. Bloklar al. Eller yukarıda. Dirsekler kapalı. Çene içeride. İç bloklar. Şimdi. 2, 3, 4. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Şimdi. 2, 3, 4. Oyna, oyna, oyna. Şimdi. 2, 3, 4. Güzel. Devam, devam, devam. Şimdi. 2, 3, 4. Güzel. Son kez. Oyna, oyna. Şimdi. Bam, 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 bam. Güzel. Bu roundda alttan kaçış yapacağız. Kroşe geldiğinde alttan çıkacağız ve yandan vuruşlar yapacağız. Hop. Bazen sağ, bazen sol. Hop, bam, bam, bam. Evet. Hop, bam, bam, bam. Önce aşağıya, sonra dışarıya doğru çıkacağız. U slip hatırlayın. Evet, başlıyoruz. Dans, dans. Büyük tokat geliyor. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Oyna, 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 oyna. Ve şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Siz de hazır, hazır. Şimdi hop. 2, 3, 4. Gardlar kapalı. Eller, iç bloklar. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Oyna, oyna, oyna. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Güzel. Gard kapalı, gard kapalı. Hazır. Şimdi hop. 2, 3, 4. Evet, hazır, hazır. Bloklar, bloklar. Elleriniz yukarıda. Şimdi hop. 1, 2, 3, 4. Devam, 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 devam. Şimdi 1, 2, 3, 4. Gardlar, iç bloklar, iç bloklar. Çene içeride. Şimdi hop.
2, 3, 4. Yeniden oyna. Oyna. Şimdi. Kaç ve gir içeri. Güzel. Oyna, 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 oyna. Şimdi. Bam, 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 bam. Hazır, hazır, hazır. Hop. 1, 2, 3, 4. Evet. Şimdi. 2, 3, 4. Güzel. Oyna, oyna. Çık. 3, 4. Evet. Çık. 1, 2, 3, 4. Evet. Hop. 2, 3, 4. Devam, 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 devam. Şimdi. Güzel. Şimdi yine kroşe atacağım. Bu kez iki seçeneğiniz olacak. İsterseniz geriye doğru kaçacaksınız, isterseniz alttan çıkacaksınız. İstediğinizi yapın. Geldim, up veya ki devamında yumruklar yapacağız. Hazırız. Oyna, oyna. Şimdi up, 1, 2, 3, 4. Güzel. Şimdi up, 1, 2, 3, 4. Güzel. Oyna, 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 oyna. Şimdi 1, 2, 3, 4. Evet. Up, 1, 2, 3, 4. Evet, siz de hazırsınız. Elleriniz kapalı, çene içeride, dizler kırık ve geldim. 1, 2, 3, 4. Kaçtık ve hazır, hazır. Şimdi hop. Evet. Kapalı, hazırız, hazırız. Şimdi hop. 2, 3, güzel. Hop. Bazen sadece kaçın, vuruş yapmayın ama çoğunlukla devamında vuruş yapın. Evet, oyna, oyna, oyna. Kaçtık. 1, 2, 3, güzel. Oyna, oyna, oyna. Şimdi hop. Bam, bam, bam. Evet. Oyna, oyna, oyna. Şimdi 1, 2, 3. Hazır, hazır. Hop. 1, 2, 3. Güzel. Hazır. Şimdi. Hazır, hazır. Son kez ve bu kez her komutta istediğiniz kaçışı yapacaksınız. Ben komutu verdiğimde ister geriye kaçacaksınız, ister yana, ister alttan çıkacaksınız, ister aşağı ineceksiniz. Tamamen size kalmış olacak. Bunu 2 dakika yapacağız. Çok daha hareketli bekleyeceksiniz. Seste istediğiniz kaçışı yapın. Tamamen size kalmış olacak. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet. Yavaş yavaş dans. Oyna, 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 oyna. Şimdi. Bam, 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 bam. Evet. Oyna, oyna, oyna. Ve 1, 2, 3, 4. Dans, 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 dans. Şimdi kaçtık. 1, 2, 3. Oyna, oyna, oyna. Şimdi arada 45. Bam, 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 bam. Evet. Oyna. Bloklar al. Rakibi kolla. Yumruğun geldiğini gördüğün anda. Şimdi 1, 2, 3. Güzel. Oyna. Gard kapalı. Gard kapalı. Devam, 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 devam. Şimdi hop 1, 2, 3. Devam, devam. Evet, topukları basma, hareket halinde ol. Ağırlığın merkezde. Devam, devam. Şimdi hop bam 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 bam. Oyna, oyna, oyna. Hop 1, 2, 3. Evet, evet, evet. Hop. 1, 2, 3. Güzel. Devam, devam, devam.
Gard kapalı, bloklar, bloklar ve geldim yumruğu. 1, 2, 3. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Bloklar, eller kapalı, bakışlar karşıda, dirsekler kapalı. Şimdi. Bam, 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 bam. Oyna, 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 oyna. Hareket et, hareket et. Öne geri, yanlara, eller kapalı. Bakışlar karşıda, dirsekler kapalı. Şimdi. Bam, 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 bam. Evet. Devam, devam, devam. Daha hızlı. Bloklar, çok eli açmadan. Evet, şimdi. Hop, 1, 2, 3, 4. Devam, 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 devam. Şimdi. 2, 3. Güzel. Kapalı, blok, blok, blok. Ve geldim. 1, 2, 3. Güzel. Kapalı, kapalı. Ve geldim. Hop, bam, bam, bam. Evet, direkt geldim. 1, 2, 3. Oyna, oyna, oyna. Sizin için hazır. Geldiğimde yandan geleceğim. Alttan çıkın ve geriye kaçın. Şimdi. Hop. 2, 3. Yine aynısı. Hazır, hazır. Şimdi. Bam. Karna geliyorum. Geriye veya 45'e geldim. Ve güzel. Bir daha geldim. Ve kapalı. Şimdi çeneye yumruk çıkacağım. Yana doğru kaçış yapacağız. Hazır, hazır. Şimdi. Bam. Hazır, hazır. Şimdi. Bam. Bir daha geliyorum. Bam. Evet, dansa devam, dansa devam. Devam, devam, devam. Gard kapalı, gard kapalı. Evet, şimdi. İstediğiniz kaçışı. Güzel, devam, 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 devam. Şimdi. Evet, harika. Ah. Çok iyi. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın ve hayatınıza hareket katın.